Şiirlerimi verdim. Ben sana gönlümde güzel olan ne varsa hep sana verdim ama sen kıymet bilmedin. Gittin ellerinle çöpe attın ama çöpü karıştırma şimdi bulamazsın. Neyse uzatmayayım. Yavaştan gireyim. Yarimin gönlü kırılmasın. Mikrofon ayarı nasıl?
Muhteşem.
Her sahneye çıktığımda bir elimde viski, bazen Allah diyorum, bazen küfrediyorum. Bana diyorlar ki Barış, ya Allah deme ya alkol içme, küfretme. Benim sarhoşken unutmadığım Allah'ı ayıkken hatırlamayanlar, kendi günahlarını çuvala basıp benimkini duvara asanlar, önce benim altından kalktığım mevzuların ayıkken üstesinden gelsinler. Sonra benimle aynı masada hasbihal etsinler. Dün seni görmüşler biriyle el ele, göz göze, diz dize. O yanındakine söyle, parayla elde ettiği kadın onu adam yapmaz. Senin gibileri satılık yapar ve bir başkası gelir. On lira farklı elinden alır, mal gibi kalır. O zaman anlarsın dünya kaç bucak, kaç kaç para. Eğer mutlu olmak istiyorsan, ağzı bozuk karıdan, akordu bozuk sazdan, menfaati için birbirini satan dosttan uzak duracaksın. Eğer cennetini arıyorsan, kaşına gözüne aldanıp da kendine eş değil, çocuklarını anne seçeceksin. Hani derler ya, cennet analar ayakları altındadır diye. Eğer bir gün çocuğum olursa ve cennet senin gibilerin ayakları altında olacaksa hiç olmasın yar. Çünkü sen cehennem olsan ben bütün sevapları işler, bütün günahlardan kaçarım bir daha sen de yanmamak için. O kadar bittin bende. Ama yine de sana teşekkür ediyorum yar. Çünkü ben senin sayende öğrendim. Benim gibi adamlar, Muammer abi gibi, Fatih gibi adamlar sevse de ölümüne kadar, benim gibi adamlar sevse de sonuna kadar, senin gibi kaşmerler sanmış aşkı sevdayı, namus elden gidene kadar. Ve her sahneye çıktığımda söylerim. Çünkü böyle rahatlıyorum, psikolojim bozuk. Diyorum ki, bütün büyüklerimden, hanımefendilerden özür diliyorum ama böyle rahatlıyorum. Eğer ben ve benim gibi adamların hayatında, benim gibi adamların hayatında olmak istiyorsan ya adam gibi seveceksin ya da kusura bakma götünü başını sallamadan siktir olup gideceksin yer. Kimsenin vaktini, Kimsenin zamanını boşuna harcayıp da kul hakkına girmeyeceksin. Hiç kimse senin ananın, babanın oğlu veya kızı değil ha. Sokak terbiyesiyle büyümüş çocukların kimse eyvallah olmaz. Sokakta büyümüş adamların hiç kimse eyvallah olmaz. Benim de artık sana eyvallahım yok. Madem elveda diyorsun, madem elveda diyorsun, bu saatten sonra sen elsin ben vedayım yar. Madem elveda diyorsun, bu saatten sonra sen elsin ben vedayım. Yani senin anlayacağın, anlayabilirsen bu saatten sonra sana elvedaya.